En güçlü havai fişeklerden çalmışlar. İçerdikleri madde çok hassas ve güçlü bir tutuşturucu.
Göçmenler, tutuşturucular, silahlı soygun. Ne yapacaklar acaba? Bomba falan mı?
Vaziyet alsak iyi olur galiba. Ortalık yine karışacak.
Çalınan havai fişeklerin ihtiva ettiği maddeleri inceledim.
Bomba yapmalarından şüpheleniyoruz.
Hayır. O maddeyle patlayıcı yapılamaz. Yapılsa da etkili olmaz.
O zaman niye çaldılar?
Benim bir fikrim var. Amaçları yangın çıkarmak olabilir. Yani yangın bombası yapabilirler.
Teyze biz şu motoru arıyoruz. Buralarda gördün mü sen?
Gördüm.
Nerede gördün?
Şu eve girdiler, karşı taraftaki ev. Sonra motorla gittiler.
Ne zaman gittiler?
Yarım saat falan oldu.
Şu duman çıkan ev mi?
Aa dedim ya, anlamıyor musunuz ya?
İçeride kimse var mı?
Yok yok.
Düzenek mi? Evet var. Aynen aynen söylediğin gibi. O çıkarmış yangını. Biz biraz daha buradayız. Delil arayacağız işte. Tamam, haberleşiriz.
Temiz bir çevre için el ele. Aferin çocuklar.
Selam millet.
Aa, hoş geldin baba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Gel babacığım Gel.
canım.
Ne yapıyorsunuz?
Dünyayı kurtarıyoruz.
Kolay gelsin. İşiniz çok öyleyse ha? Hadi.
Alayım babacığım.
Kolay gelsin çocuklar.
Pınar'ın okulunda bir etkinlik varmış.
İyi.
Öğretmenler, öğrenciler hep birlikte fidan dikeceğiz Şile'de.
Aferin.
Beni de çağırdılar. Beraber gidiyoruz.
Çok güzel. Nasıl bir düzenek bu?
Cansu konuya daha hakim baba.
Zaman ayarlı gibi düşünebiliriz müdürüm. Hava sıcaklığı belli bir dereceye ulaşınca kendiliğinden alev alıyor.
Eğer bu düzenekten daha fazla yaptılarsa büyük bir sorun var demektir.
Muhtemelen İstanbul'daki ormanlardan birini hedef alacaklar. Ama hangisi? Riva mı? Belgrad mı? Sarıyer mi? Göktürk mü? Bir ton yer var.
Ve çoğuna da jandarma bakıyor.
Hem jandarma komutanlığıyla hem de İstanbul itfaiyesiyle temasa geçeceğiz. Onların desteği şart.
Güneş alıyor şu an.
Yangın çıkabilecek olası noktaları işaretledim komutanım.
Güzel, biz şimdi neredeyiz?
Tam şurada. Komutanım, bir hareketlilik var.
Nerede?
Şu tepenin ardında. Şuradakiler zararsız. Önce ihbardaki teröristler sandım ama meğer çocuklar fidan dikiyormuş. Yalnız birkaç yüz metre ötede bir takım adamlar var.
Yaklaşsana şu adamlara. Herifler silahlı mı, bana mı öyle geliyor?
Silahlılar komutanım. İçlerinden birkaçı ormanın içinde...
Ağaçların altındalar, net göremiyorum.
Bir şeyler dönüyor orada kesin. İhbar doğruymuş, yangın çıkarmaya gelmişler. İndir şu drone'u, indir. Beykoz civarı tüm jandarma ve emniyet birimlerinin dikkatine. Şüpheli şahıslar Beykoz ormanlarında tespit edildi. Birçok sivilin bulunduğu bir noktadalar. Müdahale için destek istiyoruz. Tekrar ediyorum, Beykoz ormanlarında şüpheli şahıslar ve olası kundaklama şüphesi. Acil destek bekliyoruz.
Demek hedef Beykoz'muş. kırk beş on ikiden kırk beş kırktaki bütün ekiplere saldırganların hedefi belli oldu.
Herkes Beykoz'a gidecek. Yangının başlayacağı yer Beykoz ormanları. Tekrar ediyorum, teröristler Beykoz ormanlarına saldırmaya hazırlanıyorlar.
Tam da ters tarafa gidiyordum.
İyi de Beykoz'un neresindeler?
Detay vermedi ama bu kadar da yeter. İstanbul'un tüm ormanlarını aramaktan iyidir. Geç kalmayalım Emre, bas gaza aslanım hadi.
Bu kim lan? Kimsin sen? Ne işin var burada?
Oğlum hadi git sen. Bir şey yok burada.
Şşş, susun ikiniz de ya. Kimseyi bırakmak yok. Çocuk bizim misafirimiz bir süre. Hatta belki arkadaşlarının yerini bile gösterir. Selam delikanlı. Ne haber?
Silah gerçek mi?
Tüfeği mi diyorsun? Evet, ava çıktık. Sen annenlerle mi geldin buraya?
Okulla geldik.
Güzel. Hadi bize okul arkadaşlarını göster o zaman. Nereden? Bu taraftan mı?
Evet, bu taraftan.
Hadi gidelim madem.
Çocuklar, Kaan nerede? Çocuklar, çocuklar, herkes bana baksın, gel. Çocuklar, Kaan arkadaşımız bizimle saklambaç oynamak istemiş herhalde. Şimdi hep beraber onu arayacağız. Bütün gücümüzle Kaan diye bağıracağız, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi o zaman bir deneyelim. Bir, iki, üç. Kaan! Tamam, arıyoruz hep beraber, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi.
Kaan! Kaan oğlum, neredesin? Kaan!
Bakın o tarafa da bakın.
Kaan!
Kaan! Neredesin?
Kaan!
Neredesin Kaan?
Kaan neredesin?
Kaan!
Kaan neredesin?
Kaan neredesin?
Buradayım, buradayım.
Kaan!
Kaan!
Buradayım. Kaan geldi.
Kaan neredesin ya? Öldük meraktan.
Geldim öğretmenim.
İyi misin?
İyiyim.
Kaan'cığım.
Neredeydin ya?
Canım benim.
Nasıl merak ettik seni?
iyi misin? İyi misin oğlum?
İyiyim öğretmenim.
Pınar, bunlar kim?
Öğretmenim silah var.
Biliyorum. Tamam, tamam, sakin olun çocuklar, yaklaşmayın.
Durun çocuk.
Sevgili arkadaşlar, biz size zarar vermeye gelmedik. Tesadüfen burada karşılaştık. Ama duyduğumuza göre polisle jandarma bizi almaya geliyormuş. Dolayısıyla siz de bizim rehinelerimiz olacaksınız. Haydi, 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 Herkes minibüse, haydi, haydi.
Hadi, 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 hadi. Hadi,
Yapmayın.
Haydi ablacığım, haydi.
Çocuklar
Hadi.
Polis sizin yanınıza bırakın.
Hadi bakalım.
Gidelim minibüse.
Geç. Hadi bakalım. Hadi.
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 Aman dokunmayın.
Hadi. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Korkmayın.
Bin sen de.
Binin arabaya.
Tamam.
Hadi.
Çocuklar sakin.
Ne duruyorsun?
Hadi.
Binin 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 binin.
Çocuklar sakin olun.
Yerlerinize.
Tamam korkmayın.
Hadi çocuğum.
Sakin olun.
Geç geç. Geç geç hadi.
Geçecek.
Çabuk.
Tamam.
Tamam bindik.
Geç sen de. Sessiz olun.
Alo. Rıza. Rıza biz perişan haldeyiz.
Nasıl? Nasıl yani? Ne oluyor orada? Neredesiniz siz Ayla?
Tamam.
Beykoz ormanındayız biz.
Allah kahretsin. E siz Şile'ye gitmeyecek miydiniz?
Dinle beni Rıza. Bizi rehin aldılar. Bir, bir minibüsün içine tıktılar. Üç tane adam. Üçü de ağır silahlı.
Tamam tamam tamam. Ekip yolda, merak etme, tamam mı? Kurtulacaksınız Ayla, geliyorlar.
Ver o telefonu. Ver o telefonu, yasak telefon. Ver ver.
Tamam mı? Ayla, alo Ayla.
Emre.
Eyvallah abi.
Evet Rıza Baba.
Hüsnü beni iyi dinle. Ayla, Pınar, torunlar hepsi o minibüsün içindeler.
Ne?
Ne? Nasıl ya?
Nasıl oldu bu Rıza Baba?
Olmuş işte. Eğer bu iş uzarsa ve o Allah'ın belası adamlar rehinelerin kimliklerini kontrol etmek isterlerse...
Rıza Soylu'nun ailesinin elinde olduğunu öğrenirler.
Musab'ın eline düşebilirler. Sonra da Sado.
Çok hızlı olun Hüsnü. Çok hızlı olun, tamam mı? Anlıyorsunuz değil mi? Ha Hüsnü? Ailemi bana geri getirin. Hadi çabuk.
Tamam baba, tamam tamam.
Müdürüm, jandarma drone görüntülerini paylaştı.
O, oradalar, orada. O minibüsteler.
Atın silahlarınızı, teslim olun.
Rehinemiz var, uzaklaşın.
Önce silahlarınızı, sonra o insanları bırakacaksınız. Yoksa buradan çıkamazsınız.
Yok ya, öyle mi?
Evet öyle.
Hadi çocuklar, hadi.
Çocuklar kurtaracaklar bizi, korkmayın.
Sakin olun. Tamam.
Kaldırmayın sakın başını, kaldırma başını.
Ateş etmeyin sakın, araçta çocuklar var.
Anladığım kadarıyla minibüsün arkasında sık ağaçlar var komutan. Doğru mu?
Doğrudur müdürüm.
Tamam, tamam. Siz konumunuzu bozmayın. Onları oyalayın, tamam mı? Yerlerinden kıpırdamasınlar.
Anlaşıldı.
Evet Rıza Baba.
Ha, Hüsnü, hala hatta mısın?
Evet.
Güzel, bir fikrim var. İyi dinle bak.
Ah, ne oluyor lan? Ah!
İşte bu ya.
İşte bu be, çok şükür.
Nihayet bitti ha?
Müthiş bir plandı müdürüm.
Öyle mi dersin hocam?
Canım gel.
Tamam yavaş yavaş sakin olun. Gelin. Sakin olun çocuklar.
Gel.
Aferin. Aferin.
Gel canım.
Hadi bakalım. Aferin. Geçti. Geçti tamam. Kurtardık sizi. Herkes iyi mi? Kimseye bir şey oldu mu? Ha? Kimseye bir şey olmadı değil mi?
Amca.
İyisiniz değil mi? Tamam.
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
tamam.
Çok korktum zaten.
tamam, tamam. Hepiniz güvendesiniz. Her şey kontrolümüz altında. Hadi bakalım gidiyoruz bakalım. Hala ablacığım geçmiş olsun.
Sağ ol çocuklar.
Büyük iş başardınız başkomiserim, sağ olun.
Siz de sağ olun komutanım.
Teşekkür ederim.
Canlarım benim. Geçmiş olsun hepinize.
Geçti. Geçti çocuk.
Başkomiserim, düzeni etkisiz hale getirdik. Artık korkulacak bir şey kalmadı.
Elinize sağlık komutanım.
Siz de sağ olun.
Çok teşekkürler.
Hepsi geçti. Hüsnü, telefonumu aldın mı? Sen de değil mi?
Ha, tabii tabii. Buyurun Ayla abla, buyurun.
Sağ ol canım.
Abi çok sağ ol ya.
Alo.
Ayla.
Kurtulduk Rıza. Çok şükür.
Biliyorum hayatım, biliyorum. Gözüm hep üzerinizdeydi.
Evet.
Abi, Ünal'dan bir şey öğrendim. Canını biraz sıkabilir. Rıza'nın ailesi de bugün o minibüsteymiş.
Nasıl nasıl?
Tamamen tesadüf.
Yani Musab Gevşeği işi becerseydi, şimdi Rıza'nın ailesi elimizdeydi. Öyle mi?
Öyle. Nasip.
Bak. Olmuşla ölmüşe çare yok. Ama sen olmamışı gelip bana anlatıp da benim asabımı niye bozuyorsun? Bir dahakine artık Rıza babacığım.